İyi akşamlar arkadaşlar. sekiz Eylül akşamından hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, videoyu ilk açan arkadaşlar, bizi takip edenler, bugün Necmettin Hoca tahtada değil. Elinde defter kalem yok, herhangi bir not yok. Acaba ne anlatacak? Fizik mi, matematik mi, hukuk mu, astronomi vesaire diye merak eden arkadaşlara. Arkadaşlar bugün size yeni oyuncağımı ve oyuncaklarımızı göstereceğiz. Şimdi e, kameramanımız Muhammed arkadaşımızdan öncelikle arkadaşlar çok güzel bir masa buldum. Şunu söyleyeyim, e, masayı görür görmez böyle aşık oldum diyeceğim. Gerçekten e, güzel bir masa. E, yani çok büyük bir makam masası değil. Ufak bir masa fakat e, harika bir işçiliği var.
Çok da ufak değil.
Güzel, ben beğendim. Peki belki de şunu söylersin hocam, bunun uzmanları görse senin abarttığın kadar değer vermez. Şimdi bu masa nereden? Türkiye'nin belki de Muhammed ilk ona giren bir holdingidir değil mi? İlk onda olur.
iki bin on yedide kurumlar vergisinde şampiyondu.
O zaman dur dur. Onu dediğin anda kimlik ortaya çıkar. Nete gidiyorsun. Yani kurumla şudur budur ipucu vermeyelim neyse. Yani Türkiye'nin lokomotifi olan işte Koç'tur, Sabancı'dır, Eczacıbaşı'dır gibi Doğan grubudur. Bunları dışarıda bıraktığımızda benim, benim bildiğim kadarıyla ilk onuna giren bir holdingimizin e, ve medyatik bir iş adamı. Sürekli ekranlarda bilhassa geçmiş tarihlerde devamlı görüyorduk. Onun e, deposu, arşiv, eski evrakların deposunun bulunduğu yer bizim sokağımızdaydı ve taşınmaya karar verdiler. Personel üç kamyon eşyayı Muhammed, üç kamyon eşyanın iki kamyonunu attılar.
Zaten hı hı, evrak ve eşya.
Bu da atılacak malzemelerdendi. Hatta tanıştık, selamlaştık. Hocam dediler, e, beğendiğin işine gören varsa al çünkü biz bunları atacağız dediler. Şimdi biz atılacak malzemelerden iki üç tanesini aldık. Ben de ihtiyacımız olan bir masaydı. Şimdi Muhammed'im öncelikle kamerayı önce masanın üstünü bir gösterelim. Ha şunu da söyleyeyim sen gösterirken. Muhammed ben Facebook'ta bazı gruplara... Oğlum o kadar abartma ya.
Deri görünsün.
Şimdi öncelikle üç parça Muhammed. üç parça ve güzel bir derisi var. Ortada güzel bir e, yeşil, haki yeşili bir derisi var. E, böyle bir masa. Bir kere e, gerçekten e, buna emek verilmiş. Ve bunu veren arkadaş yani holdingin orayı tahliyeyle önemli evra- yirmi yıl saklanması gereken evrakları başka bir depoya aldılar. yirmi yıl ve üstü olan fuzuli evrak, mesela bin dokuz yüz seksen sekizden faturalar gördüm. Bazılarını sen de gördün.
Hı hı.
Bunlar çöpe gitti. Ee, dedi ki hocam Ben dedim e, bir masaya ihtiyacım vardı. Çoktan beri böyle bir masa arıyordum. Dedi ki hocam bu masa en az otuz otuz beş yıllık dedi. Daha fazlasını da bilmiyoruz dedi. Masanın ön tarafını gösteriyor musun Muhammed? Gösteriyorsun.
Hı hı.
Şimdi arkadaşlar Necmettin, yani Nasrettin Hoca'nın eşeğe ters binmesi gibi biz masamıza ters oturduk. Bu masayı size e, anlatmak istiyoruz. Bir iki kalem ürün daha var. Şunu da söyleyeyim Muhammed. E, ben Facebook'ta bazı işte antika, e, tamirat, tadilat gibi, e, marangozluk gibi gruplardan bazılarına üyeyim. Fakat e, ben Facebook'tan bir otuz günlük bir ceza yemişim. Mesela bir Muhammed bakarsa herhangi bir şeye ben beğeni yapayım. Bak yazı gelecek. Mesela burada ne var? Bir çay bardağı su büküldü falan diyor. Mesela ben buraya bir beğeni yapacağım. Bak gelen yazıya bak. Beğeni yaptım. Bak ne gelecek? Gelsin. Kaç günüm? on üç gün boyunca kısıtlandı. Çok e, sert ifadeler kullandığımız vardı. Burada ise masum ki. Yani bazı bir aydır bizi Facebook'ta göremeyen arkadaşlar bilsin ki biz Facebook'tan kısıtlanmışız. İtiraz mitiraz. Çay için teşekkür ettim. Şimdi masayla ilgili Muhammed, ben bir ayağa kalkıyorum. Ee, sen o sandalyeyi geriye alalım. Ben hatta çayımı şöyle biraz kenara bir yere koyayım. Buraya dökülürse bir de babaanneyle uğraşıyoruz. Şimdi Muhammed, öncelikle sen biraz geri kal öyle. Ben şunu da bir geri çekeyim. Sana biraz manevra alanı bırakayım. Şimdi masamızda Muhammed e, tamire görmesi lazım. Bir iki daha önce ufaktan bir rötuş görmüş. Fakat çok usta birisi ellesin istiyorum.
Çok
Muhammed onu istersen bunun üzerine koyalım. Sabitten sen bir çekim yap. Kendinde evet koy oraya. Şimdi Muhammed öncelikle ben şu arkadaşlara şöyle tek tek şu çekmeceler falan gerçekten hoşuma gitti. Masayı, bu videoyu niye çekiyorum? Çünkü bazı tamirdeki gruplar, usta arkadaşlar, e, hocam onu bize getir, biz yapalım. Yani benim için değerli bir şey. Hani e, hani derler ya, benim için paha biçilmez. Şöyle koyuyorum. Şurada nerelerinde e, sıkıntılar oluşmuş. Evet. Yani orijinalliği bozulmasını istiyoruz sürekli. Şunu da çıkarayım Muhammed. Arkada. Bu videoyu atacağım. E, hocam o masayı gönder. Biz bunu çok süper yapalım. Gerçekten şöyle kazanılması gibi. Şöyle çekmeceleri çıkarttıktan sonra Muhammed zaten şuradaki bombeyi görüyoruz arkadaşlar.
Onu ben Muhammed, şuradaki ayrılmayı görüyoruz. Şimdi onu arkadaşlara göster. Bir de şurayı madem göster. Bak şurada bir e, uyduruk bir tamir görmüş.
Köpük.
Köpük dediğimiz, dikkat et düşme. Ben şu arka taraftan şunları için sana yol.
Masanın arkasını çekiyorum.
Şimdi ben masayı e, şey yapacağım. Sen geriye doğru al. Sen masanın üstünü gösterebilirsin. Ben masayı bir çevirmek istiyorum. Evet Muhammed, şöyle bir çevireyim. Tabii bu sefer tek çeviriyorum. Evet, pehlivanı yatırdık yere. Evet. Şimdi Muhammed, arkadaşlara şöyle tepeden gösterir misin? Bak orada bir tırnak var. Tırnaktan kurtulmuş. Bir de şurayı gösteriyorsun, bak şurayı.
Üstte
Buranın aslında güzel şurayı ve dipteki o evet görünen yeri kaliteli bir yapıştırıcıyla yapıştırdıktan sonra buranın ve karşı tarafın mengeneye alınması lazım. Ve o şekilde tabii ustası ve uzmanı bunu daha güzel derli. Bir de masamızın bak güzel tarafı Muhammed, orijinal bir, bununla ilgili de ayrı video yapmak istiyorum bu konuyla ilgili. Birdenbire de masayı, şu ayakları gösterir misin Muhammed? Ayakların papuçlarını. Sarıyı görüyor musun Muhammed?
pirinç mi bu?
Bak pirinç ve sarı madde korezyon. Su tesisatındaki musluklar, kolektörler sarı ve pirinçtir. Bununla ilgili video yapacağız. Şöyle biz manyetik maddeleri ne yapmıştık? Diamanyetik, ferromanyetik ve paramanyetik. Neden? Bak sen bazı internette görmüşsündür. Böyle bakırın içerisinde bir mıknatıs bırakıldığında çok yavaş düşer. Aradan geçerken. Sarı madde diamanyetiktir. Yani manyetik e, ters mıknatıslanır. Suyun içerisinde demir ve mineralleri sarı madde kendinden uzaklaştırır. Pirinç, bakır gibi maddeler. Dolayısıyla sen eğer musluklara ve kolektörlere sarı yani bakır ve bakırımsı madde yerine demir ve demire benzeyen madde kullanırsan çok kısa sürede o musluk korezyona uğrar, kireçleri yakalar.
Gitti.
Şimdi bunun buraya kullanılması, sarının, pirincin kullanılması gerçekten e, üst bir akıl. Yani bunun üzerinde baya bir bir bilim fen var. Yerler paspas yapılırken Muhammed ister istemez papuçlar ıslanıyor. Çok naif ve ince ayakları var. Şimdi bu bizim şimdi usta arkadaşlardan, bu videoyu izleyecek arkadaşlardan, hocam o masayı biz yaparız, beraber yapalım. Ee, gerçekten kazanılması gereken bir masa.
Diye düşünüyorum. Benim bilgim bu kadar. Belki yanlış düşünüyorum. Belki de çok değersizdir. Ayrı bir konu. Şimdi Muhammed, dakika bilgisi verir misin?
dokuz dakika.
dokuz dakika tamam. Bir de yine Muhammed bana bir izin ver şöyle geçeyim.
dokuz buçuk.
Ee, arkadaşların görmesini istediğim şu var. Ee, Muhammed, e, şeyi ayar, masanın üstüne koyacağım ben bunu. Nasıl yansıması, görüntüsü.
Güzel.
Şimdi Muhammed, bu Ayasofya'nın e, bu holding bahsettiğim şirket doksan dört senesinde burada bir yerde yazıyordu.
Bu tablo zaten sekiz yüz kırk yedide yapılmış. bin sekiz yüz kırk yedide.
Onun bir dizgisi doğru mu? Almanca yazıyor, ben bilmiyorum. Bu Ayasofya'nın e, ben öğrenciydim.
Ad yazıyor.
doksan iki ile doksan sekiz arasında Beyazıt'ta Fen Fakültesi'nde öğrenciyken İstanbul Üniversitesi'nde e, Ayasofya tadilata girmişti. Bu işlem bak doksan dört senesinde e, bu holding Ayasofya'nın e,
Net Holding'e bağlı e, Net Yapı A Ş.
restorasyonunda şey yapılmış.
Hı hı.
Bu tablo da bana düştü. E, bir de biz hep Ayasofya diyoruz ya, bak İngilizce high, huge, dev yapı. Onlar da bak bu sefer Hagia Sof, Sofya, Sofya olarak çayımızdan da alalım. Bu tablo da güzel oldu. Ben bunu arasam bulamam. Ve bu e, Muhammed biraz elle çizilmiş. Bize onu andırıyor. Kendisi tabii orijinal değildi de dizgisi elle çizimin bir şeyi bu.
Çeşitli aletlerde kullanılır tabii ki de.
Evet Muhammed. Bir de şurada göstermek istediğim, sen öyle bekle bir saniye. Yine bizim eski ürünler, eski eşyalar konumuz vardı, hatırlıyorsun. Muhammed, şöyle arkadaşlara bunu gösterir misin?
Gösteriyorum. Aç onu.
Casio makina. Evet. Ee, Muhammed bunun ilk çıktıkları zamanlar mesela buraya kağıdını koyuyorsun rulo şeklinde. Buradan bir fiş e, çıkan sonucu yazılabiliyordu. Hal orijinal çalışır vaziyette ve orijinal şarjıyla beraber. Yani bu, ben sana şunu söyleyeyim. Yani doksanlı yıllar. Makine biraz daha eski olabilir. Yani Ayasofya'nın resmi doksan dörtte dizgi edildiyse böyle bir durum var. Muhammed, benim şu anda söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu izleyecek arkadaşlardan marangozluk, işte eski eşyaların, antik eşyaların tamiratı vesaire ilgilenen arkadaşlar bizle irtibat kurarsa biz bunu bir e, tamir ettirmek istiyoruz.
Zaten
Güzelleşsin istiyoruz. E, arkadaşlar pek de herkese göndermek istemiyoruz. Yani background'ı bizi ikna edecek birisi olması lazım. Yoksa masamızı alıp da e, kaçırmasınlar Muhammed. Evet, benim sözlerim bu kadar. Var mı senin söyleyeceklerin?
yok.
Peki, iyi akşamlar.